Merhaba arkadaşlar. Derinle birlikte arkadaşlar.
Istırdım anne.
Ne yaptın? Ne yapıyorsun Derin?
Istırdım.
Anneciğim ağzın burnun kıpkırmızı olmuş. Kız ne yapıyorsun? Arkadaşlar.
Istırdım.
<laughs> Oyun oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz küçük ayıcığı bardağın altına saklayacağım. Hızlı hızlı hareket ettireceğim. Derin de hangi bardağın altında olduğunu bulacak. Hazır mısın Derin? Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman kameramızı nasıl koyalım? Bir dakika. Şimdi arkadaşlar sakladım altına. Derin bakmayacak arkadaşlar. Ben de karıştıracağım. Sadece siz bileceksiniz hangi bardağın altında olduğunu. Derin bilebilecek mi? Hadi bakalım hep birlikte izleyelim. Şimdi hemen hop. Derin gel bakalım bebek hangisinin altında? Kaldır bakalım. Aa, bildi arkadaşlar, hemen bildi. Bravo, bir puan. Tekrardan kapat gözünü. Gözünü kapat, bakma. Hangisinin altında Derin? Kaldır bakalım. Aa, yine bildi arkadaşlar. Şimdi tekrardan kapat gözünü bakalım. Bravo. Şansı çok yaver gidiyor arkadaşlar. Kapatıyorsun gözünü, bakmıyorsun.
Bakıyorum.
Şimdi hangisinin altında? Hangisi? Aa! Bravo, nasıl biliyorsun Derin? Derin nasıl biliyorsun annem? Arkadaşlar bu sihirbaz gibi bir kız ya. Kapat gözünü. Bakma bakalım. Hayır. Bakmıyorsun. Bana bak. Derin bana bak. Derin. Derin ne yapıyorsun? Derin oyunu sen niye idare ediyorsun? Derin dur. Derin. <laughs> Kız dur. Bana bak. <laughs> Sen bakmıyorsun, tamam mı? Hadi bakalım, söyle bakalım hangisinin altında? Bu sefer bilemeyecek. Kaldır bakalım. Ha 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 ha. Aa, ikinci de bildi. Bir de bilemedi, ikinci de bildi. Aferin, ama genelde güzel biliyorsun. Şimdi sen yapma, elleme bakalım. Derin bana bak. Derin bana bakıyorsun ha. Gözlerin kapalı. Evet, gözleri kapalı arkadaşlar, görmedi. Hangisinin altında? Şöyle yanaştıralım.
Bunda.
Kaldır bakalım. Hangisinde? Bilemedin. Bilemedin. Bildin. <laughs> Tekrar kapat bakayım gözleri.
Ya.
Bir daha yapacağız.
Ya ben bu.
Hayır, sen yapmıyorsun Derin. Tamam, o zaman bu sefer gözlerimi ben kapatacağım. Tamam mı? Hangisinin altına ben bileceğim. Tamam mı?
Iskavat.
Kapatıyorum gözlerimi.
Açayım mı? Bunda. Aa, bilemedim.
Bunda.
Bunda. Oley, bildim. Sen bilemedin. Şimdi sen başka bir şey saklayalım arkadaşlar. Şuradan mesela şu küçük bebeği saklayayım bu sefer de arkadaşlar, tamam mı? Bu sefer arkadaşlar bu küçük bebişi hop saklıyoruz.
Bunu kulak.
Sen bakmıyorsun. Kapat, dön arkana. Arkanı dön. Arkanı dön. Hangisinin altında dön?
Burada.
Kaldır bakalım. Hehehehe. Oo, ikinci defasında bildin. Bravo sana.
Şimdi ben.
Şimdi sen. Hadi bakalım. Bardağı niye atıyorsun? Bak bardağı attı. Bebeği de attı. Ben de seni gıdıklarım o zaman. <laughs>
Şimdi ne sakla?